Ver oğlum müziği.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere WhatsApp'ta hani bir fotoğraf gönderirsiniz ya, o fotoğrafın aynısını, orijinalini nasıl gönderirsiniz onu göstereceğim. Ee, çok arada çok değişim var arkadaşlar ama bayağı bir değişim var. Şimdi konuşmayı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi örnek olarak böyle bir tane fotoğraf çekeceğim. Ve bu çektiğim fotoğrafı WhatsApp'tan bir arkadaşıma göndereceğim. Göndermiş olduğum bu fotoğrafın e, hem kalitesini ama normal direkt fotoğraf gönderir şeklinde göndermeyeceğim. Onu göstereceğim nasıl neyle gönderdiğimi. Program ya da bir şey indirmenize gerek yok arkadaşlar. Şimdi e, herhangi bir güzel bir tane fotoğraf çekeyim. Mesela sizin e, Redmi olsun ya da iPhone hangi ya da e, ne çekiyorsanız artık o kaliteli ya da videoyu nasıl, işte dediğim gibi nasıl kalitesi bozulmadan gönderirsiniz. Şimdi onu göstereceğim zaten size arkadaşlar. Şimdi e, örnek olarak çektim bu fotoğraf ben zaten. Videoda çektim videodan önce arkadaşlar. Şimdi ben videoyu durdurayım. WhatsApp'a gideyim, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet dostlar, e, şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi az önce çektiğim fotoğrafı ve videoyu normal kamera yoluyla göndereceğim. Ve bakalım onun netliğine, bir de doküman şeklinde göndereceğim arkadaşlar. Ee, bir şu fotoğrafı bir de şu videoyu göndereyim. Şimdi ben bu fotoğrafı gönderdim arkadaşlar. Ve bir de doküman şeklinde göndereceğim. Bakalım kalite farkı çok belli ediyor mu arkadaşlar? Videonun sonunda ayrıntı şeklinde fotoğrafları birleştirmiş şeklinde ben koyacağım arkadaşlar. Siz orada görürsünüz zaten. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada bir ayraç işareti var. Kameranın sol tarafında ayraç işaretine basıyorsunuz ve belge diyor. Belgeye bastıktan sonra önünüze böyle bir sayfa geliyor. Ve diğer belgelere göz atın diyor. Buna bastıktan sonra burada resimler ve videolar diyor. Resimlere bastıktan sonra burada hangi resminiz varsa, yani seçtiğiniz o çektiğiniz fotoğrafı buradan seçiyorsunuz. Ve fotoğrafı gönderiyorum. Ama belge şeklinde gidiyor. Videoyu da aynı şekilde arkadaşlar. Bakın videoyu da aynı şekilde gönderiyorsunuz. Burada bu sefer videolarımı seçiyorum. Ne vardı mesela? Kamera. Bunu seçmiştim ve bunu da doküman şeklinde gönderiyorum.
Şimdi bunları gönder, bak bakın bu iki resim şeyden gitme. WhatsApp'tan normal kendi haliyle gönderdiğim resim. Bu da dokümanlar şeklinde gönderdiğim resim. Bu videomuz on bir dak-, on bir megabaytlık. Bu da resmimizde iki me-, iki virgül yedi megabaytlık oluyor. Şimdi ben bunları orijinalliğini son kısma koyacağım. Yani kalitenin ne kadar orijinal, ne kadar da kötü olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Dediğim gibi videonun son kısmına bakarsanız çok mutlu olurum. Yani kalite farkını siz kendiniz görün isterim. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Videolarıma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve kanala abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Allah'a emanet olun.